Evlatlarım, yaklaşın ve dinleyin. Atalarımız gökten kut almış, yerden güç bulmuştu. Onların mirası bize yiğitlik, erdem ve birliktir. Yiğit olan kılıcıyla değil sözüyle büyür. Erdemli olan yalnız kendisi için değil, obası için yaşar. Şunu unutmayın, İnsan kardeşiyle beraberken güçlüdür. Tek başına olan fırtınada savrulan yaprak gibidir. Oysa el ele verenler dağ gibi dimdik durur. Sabır demiri eritir, cesaret dağı deler. Siz de her işinizde sabırla, cesaretle yürüyün. Çünkü sabırdan doğan akıl, cesaretten doğan zaferdir. Dostunuza sadık olun, düşmanınıza merhamet etmeyin. Bilin ki en büyük servet altın değil, ilimdir. İlimle donanmış kişi karanlık gecede kandil gibi yol gösterir. Ey oğul, ey kız, sizlere sözüm budur. Kalbinizde doğruluk, dilinizde hakikat olsun. O vakit adınız gök kubbede yankılanır. Nesiller boyu unutulmaz.